Buna göre şekil 2'deki mavi renkli bölgenin alanı kaç santimetre karedir? A, B, C, D paralel kenarında A açısı 30 derece, AD uzunluğu 5 birim, D'den dik indirirsem 90'ın karşısı 5, 30'un karşısı 5 bölü 2. A, B, C, D'nin alanından pembe alanları çıkarırsam bize mavi bölgeyi verir. Alan A, B, C, D taban 14. Yüksekliğimiz 5 bölü 2. Eksi 6 adet pembe kısım var. Evet, pembe kısmı yüksekliğini bulabiliriz. 90'ın karşısı 2, 30'un karşısı 1. Tabanımız 4, yüksekliğimiz 1. 14 çarpı 5 70, 2'ye böldüğümde 35 eksi 6 çarpı 4 24 eder. 35 eksi 24 11 gelir. Cevap Ceyhan.